Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kalemliğimde ne var videosu çekiyorum. Öncelikle şöyle bir kalemliğim var. Küçük bana göre. Şöyle tükenmez kalemlerim var. Bir tane de kırmızı var. Şöyle. Benim en çok kullandığım renkler bunlar. Pembe kalem. Ee, ben çok fosforlu sevmiyorum. Stabilolarım var ama e, stabilo çok fazla renk veriyor ve çok cafcaflı. Ben de böyle soft renk tercih ettim. Bu yani güzel. Şöyle bir tane stabilo. Swing Cool diyor. Turuncu rengi. Yapıştırıcı tabii ki de. Şöyle bir marker. Ee, bununla böyle yazı yazdığımda deftere falan kutucuk haline getiriyorum. Bazen altını çiziyorum. Sonra sıfır yedi bir uç. Kalem tıraşım var ama kurşun kalemim yok. Bir de e, resim dersinde lazım olmuştu kurşun kalem. Ay kuruş. Bir de şöyle bir kalemim var Servedip. Kalem kutum böyleydi. Şimdi çantama geçelim. Ha bir de silgim var. Silgim dışarıda kalmış. Ben kalem kutumu boşaltmıştım. Silgim dışarıda kalmış. Onu da gösterdim. Öncelikle şöyle bir yeşil çantam var arkadaşlar. Küçük gibi ama bayağı büyük. İçi de bayağı geniş. İçine bayağı bir kitap sığıyor ve ben bunu fiyatını şimdi söylüyorum. Bir, bir buçuk, bir buçuk lira aldım. bin beş yüz lira falan. Şöyle yarın e, sosyal ve Türkçe var. O defterleri koyuyorum. Kitaplarını koyuyorum. Ve kültür medeniyet de var. Bir de ödev defterimi koyuyorum. Şöyle bir suluğum var. Suluğumu koyuyorum. Ve dosyamı koyuyorum. Dosyam, dosyamın şekli de böyle. Eğer yarın ya- yağmur yağarsa şey yaparım. Çantamın küçük bölümü de var. Küçük bölümüne de ıslak mendil koyacağım. Sonra cüzdanımı koyacağım. Şöyle.
Daksil koyacağım. Çünkü Daksil ben tükenmez kalem kullandığım için çok işime yarıyor. Kolonya. Temizlik tabii ki de çok önemli. Anahtar. Peçete ve toka. Peçetem bitmek üzere. Ha bir de şöyle kıskaç toka da koyuyorum. Ki ve kalem kutum işe yarar diye kalem kutumu şimdi koymayacağım. Evet arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız, böyle ders vlogları falan gelmesini istiyorsanız öncelikle kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hedefim on takip on tane abone, abonemin olması. on tane abone bile yeter bana arkadaşlar. Gerçekten yeterli. Ve size masa turu yapmak istiyorum. Şöyle burada şey falan var. Akşamları test çözme çizelgesi ama hiç boyamadım çünkü çözmüyorum. Çözeceğim diyorum, çözmüyorum. Burada ders programım var. Burada da ufak tefek şeylerim var. Tabii ki de damacanam. Çilekli bir saat. Çok tatlı. Hatta sabahlar altı buçukta bir çalıyor. Bir daha da durmuyor. Yere attım geçen. Sonra burada bir kasa var. İçinde böyle tahta kalemidir, şeydir falan var. Burada Disney karakterleri var. Moana. Güneş olduğu için bakın. Şöyle kalemler var. Bir de stabilolarımın olduğu çekmece var. Bir de burada böyle bir e, bardak altlığı var. Ben çay içiyorum, süt içiyorum ders çalışırken. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Videoyu kısa tuttum. Çünkü birazdan test çözeceğim. Yarın, e, bugün pazar, yarın e, pazartesi okullar başlıyor. Okul başlıyor. Bu yüzden eksiklerim var mı diye kontrol edeceğim. Ödev var mı diye kontrol edeceğim. Son kez kafamdan geçireceğim. E, defterlere bakacağım. Neler işlediğimize bakacağım. Test çözeceğim. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.